Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün İzmir'de güzel yağmurlu bir gündeyiz. Hatta daha da şiddetleneceği söyleniyor yağmurun. Şimdi çarşıda biraz işlerimiz var. Kargo bırakacağız. Bir markete gideceğiz. Sonrasında kızımızı ve oğlumuzu okuldan alacağız. Şimdi <clears throat> ben aracı çıkartayım. Oradan yolculuğumuza başlayalım. Şu kapıyı açayım ilk önce.
Evet.
Evet. Bismillah diyelim. Yolumuza başlayalım. Şimdi bir kargoya gideceğiz ilk önce. Bakalım yağmurda Arora S1'imizin performansı ne olacak?
Bayağı yağmur yağıyor. İzmir'de kıyı kesimlerde deniz taşmış. Çok fazla yağmurdan fırtına çok fazlaydı. Zarar gören herkese çok geçmiş olsun.
Amin. Allah bir daha yaşatmasın.
Fanını açtın galiba, değil mi?
Evet, şu an fanını açtım.
Cam buğu yaptı.
Bir hem deneyelim bakalım. Buğuyu çözsün.
Evet, buradan kargoya gideceğiz. Sen burada dur, ben hemen vereyim geleyim.
Ben şurada aynen bekleyeyim ben burada seni.
Kamerayı da durdurayım.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi eşim kargo bırakmaya gitti. Kaloriferi açtık. Camın hemen zaten buğusunu giderdi. Buradan da üstten de sıcaklık geliyor. Bugün yağmur şiddetli olacağı söyleniyor. Allah afatından korusun. Bakalım. Ufak arabalarımızı tabii güvenceye alın. Yani üstünü örtün. Su almıyor evet, ama en azından yine de korumaya alsanız iyi olur. Bu araç için değil, tüm araçlar için geçerli. Çünkü şiddetli olacağı için Allah korusun bir sıkıntı yaşanmasın. Şimdi eşim geldikten sonra kızımızı okuldan almaya gideceğiz. Şu an yani cam bayağı açıldı. Şöyle. Evet. Yani bu konuda sıkıntı yok. Buharlaşınca yani 3-4 dakika içinde camdaki buharı kalorifer sistemi gideriyor. Bu arada tabii içeri sıcak da veriyor. Şu an bataryamız 72.4 voltta. Yani öyle bataryayı da çok üzecek bir şey değil. Zaten çok enerji tüketen bir kalorifer sistemi değil. Ama tabii yine de bir saniye, şimdi geldik. Tamam.
Kapıyı tutar mısın?
Tuttum.
Kapat.
<laughs> Şöyle ben başlatmıştım zaten.
<laughs>
Evet, kargoyu verdik. Şimdi gidebiliriz. Bugün yağmur iyi yağıyor. Geçen gün hemen yağıp kesmişti.
Evet.
Bugün hatta şiddetini arttırdı.
Akşama daha da şiddetli olacakmış. Bayağı meteoroloji falan uyarı veriyor.
Evet, burası araç doldu ya.
Evet.
Biz önüne gideceğiz değil mi?
Evet. Fan çalışıyor mu hala?
Şu an çalışıyor. Burayı açmazdı yoksa.
Evet. Sıcakta çalıştırıyorsun değil mi onu?
Tabii. Soğukta işe yaramayabilir. Denemedim ama yani sıcak daha güzel açar yani. Evet. Yollar vallahi sel olmuş durumda inşallah. Yüzümüzün akıyla bu yolculuğu bitiririz. <laughs>
Bayağı sular akıyor yerlerde. Aa, burada yağmıyor. <laughs>
Burada az atıyor. Burada bir yerde bekleyeceğiz değil mi?
Evet. İleriye bir yere dur. Ben ikra içeri girer alır gelirim.
Yani şurada dursak geçerler zaten.
Olur olur.
Bizlik sıkıntı yok.
Ha, mavinin arkasına dur istersen.
Yani şöyle. Şöyle açacağım.
Tamam. Sana vereyim.
Tamam. <clears throat> Evet, şu ön taraf açıldı bayağı. Bir de şurası kaldı. Orası da 1-2 dakika içinde açılır. Şimdi kızımızı alalım. Ondan sonra yola devam. Arkadaşlar kızımızı aldık. Şimdi onu eve bırakalım. Oradan da oğlumuzu alıp servisi, bugünlük servisimizi tamamlayalım.
Yağmur şiddetlendi. Daha da artmaya başladı.
Evet, bir an önce iyice artmadan şu işlerimizi halledelim.
Çünkü 3'ten sonra daha da bir şiddetlenecekmiş.
Evet.
Eve geçecek miyiz yoksa direkt Furkan'ın yanına mı geçeceğiz?
Fark etmez hangisi ne dersen.
Saat kaç?
Saate göre hareket edelim.
Çeyrek var. Direkt geçelim. Çeyrek var.
Şey değil mi? O zaman buradan gidiyorum.
Ha, Furkan'ın.
Ama buradan gidemem. Burası çok kalabalık. <laughs> Nereden gidelim?
Nereden gidelim?
Şeyden yukarı jandarma yolundan çık istersen. Buradan sağa dön.
Yokuştan mı?
Hı hı. En azından yolu güzel.
Yolu güzel de orası da bataklık oluyor ya. Şey var ya, o kömürcünün orada.
Hayır hayır, buradan çıkacaksın işte yukarıya.
Sağ.
Hayır, Furkan'ın yanına gitmeyecek miyiz?
Evet.
Tamam, yukarıya çıkmayacak mıyız? Yani jandarmadan çıkalım dedim ama.
Saat kaç? Çeyrek mi?
Çeyrek var.
35 dakika oradan bekleyelim.
Bu sefer gidip hani kısa sürmez mi? Dik yokuş çıkıyoruz şu an.
Evet. Araçlara yol verelim de onlar yollarına baksınlar. Biz biraz tabii yavaşlıyoruz doğal olarak. <clears throat> Şu an eşim ben 3 kişiyiz kızımla birlikte. O yüzden diğer araçlara yol versek iyi olur. Şu an bayağı dik yokuştayız. Burayı bakalım nasıl atlatacağız. 66 voltlara kadar indik burada. Şurayı atlatmamız gerekiyor. Evet, artık düzlüğe çıktık.
Ay bayağı sular birikmiş.
Evet, yani şu an gölün içinden geçiyoruz. <laughs> Bakalım yani <laughs> inşallah yolda kalmayız.
İnanmıyorum.
Plakayı almadık değil mi? Şuradan ben döneceğim. Şu yola girmeyeceğim, orası çünkü berbat. Evet arkadaşlar, sanayiye geldik. Bir tane plakalık aldık aracımıza. Bir de ikinci plakayı çıkarttık. Onu da takacağız ön tarafa. Şimdi sanayideyiz. Şuradan çıkalım. Bir de oğlumuzu alalım okuldan. Ondan sonra evin yolunu tutalım. Şuradan geçebiliriz tahminimce. Aynen. Güzel bir manevradan sonra. <clears throat>
Biraz yavaşladı sanki Yağmur.
Yavaşladı evet. Vallahi burası da göl olmuş ya. Şuraya bak.
Ay hiç geçme buradan istersen.
Yani bugün arkadaşlar araca bir off-road yaptırıyoruz resmen. Buradan kazasız belasız gidersek.
Buradan nasıl çıkacağız?
Yok, şu araç çekiyorsun. Şurayı bir sileyim. Burada artık su oluşuyor. Suyu mecburen bezle silmemiz gerekiyor. Buhar değil.
Küçük olduğu için araç nefesten buğu yapıyor.
Aynen. İçeri mi girecek? İçeri mi? Bak arabamızla yollardayız. Şimdi şuradan şöyle gideceğim. Şu ters yola mecbur girmek gerekiyor. O yüzden buradan gidiyorum ki kavşaktan çıkayım hemen. Ama burası tabii biraz yollar sanayi yolu. İbretlik yani. Evet, burası güzelleşiyor artık.
Şuradan geçtik. Bunlar kavga ederken biz geçelim. Evet. Şuradan da gelen yok.
Ya buraya bir çözüm bulamıyorlar. Burası çok su ya.
Şurada, şurası dediğim yer şurası.
Sağdan girsen.
<clears throat> Oradan gideceğim zaten, evet.
Evet.
Oradan gideyim. Orası yani orada normal araçlar bile kalabiliyor.
Havuz olmuş orası yani.
Yani bunu oraya sokarak riske atmaya da gerek yok. O kadar da değil yani. Hani tamam yağmur su almıyor dedik de o kadarına da güvenemem. Ki buralar bile yolları görüyorsunuz. Hale bakın, şöyle sileyim. Dere.
Dere.
Dere akıyor yani. Ama çok şükür sıkıntısız gidiyoruz. Yani herhangi bir ters durum yaşamadık şu an. Şu ana kadar daha doğrusu. Allah da yaşatmasın.
Amin.
Şimdi burada şu yokuştan rampadayız arkadaşlar şu an mesela. Yani kısa da olsa 3 kişiyiz hiç.
Zaten Urla öyle bir yer ki sürekli bir tırmanış halindeyiz.
Evet.
Gerçi arabayı alana kadar biz bu kadar rampa olduğunun farkında değildik.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Normal araçta tabii hiçbir rampanın ya da yokuşun etkisini hissetmiyorsunuz. Ama tabii bunda fark edildiği zaman dedik ki yani Urla bayağı bir çukurdaymış. Her yeri dağ tepeymiş. Onu gayet iyi anladık bu sayede.
Evet.
Evet. Bir de çalışmalar yapıyorlar. Yolları kesiyorlar. Kestikten sonra yama yapıyorlar. Bunu da beceremiyorlar. Yollar yani bir de üstüne bazen yollara kasis yapıyorlar. Ne gerek varsa sanki yani bu yolda
Nasıl hız yapılacak ki zaten?
hız yapamazsın. Yapsan araba zaten müsaade etmez buna.
Şuraya bak.
Gidemeyeceği için.
Yollar rezalet. Yani ama gerçekten yol şöyle düzgün, yamasız, tertemiz bir asfalt olsa gerçekten kullanması çok keyifli. Bu şekilde de keyifli ama tabii o daha güzel olurdu. Keşke öyle bir yollarımız olsaydı.
Ya böyle insan üzülüyor şimdi. Herhangi bir kasaya giriyorsun, bir çukura giriyorsun. Bir şey olacak diye tedirgin oluyorsun.
Evet. Evet. Oğlumuzun da okuluna geldik.
Arabalara bak. Hemen solda böyle bir boşluk bir şey.
Vallahi su olsa böyle.
Ha bak gir gir sol tarafta bak şu Toyota'nın ön... Ah girdi o.
Yağmur yağmıyor şu an. Şu az ileri gidebilirim.
Olur buraya da girebilir. Kafalama gir istersen. Gir gir.
Dur bir dakika.
Ya okula giriyormuş o.
Hı hı.
Buraları bir yere koyabilirsin.
Döneceğim zaten. Döneceğim.
Hı, tamam.
Döneceğim.
Nasıl olsa siz içinde olacaksınız.
Ha, döneceğim okulun içine şey önüne koyacağım. Orada müsait bir yer var.
<laughs> Okulun bahçesine girelim. <laughs> Ses bir daha şey yapmadı. Bak düzeldi.
O tamam yapıştı. Artık o yani bir daha salarsa gene aynı ses olur da zannetmiyorum. Her yerinden silikonla yapıştırdık. Şuraya gireyim mi?
Olur.
Yağmur yağmıyor nasıl olsa.
Hı hı. Zaten buraya gelecek. Ben şimdi çıkarım kapının önüne.
Evet. Tamam.
Tamam.
Evet, oğlumuz da geldi. Şimdi <laughs> 4 kişi olduk yine aracımızda.
Ma aile.
Evet, kapıyı kapatalım.
Hayır oturabilirsin. Çek şemsiyeyi.
Şunu
Ben oradan çek.
sana vereyim.
Buradan yolu izleyeceğim. Ama ya.
Hı.
Şuradan geçelim. Evet.
Evet. Havuzumuzu da aldık. Şimdi eve dönüş vakti. Bugünlük görevimiz tamamlandı. Yağmur da biraz azaldı.
Çocuklara yağmur müsaade etti.
Evet. İyi, hazır yağmur durmuşken arabanın üstünü örtelim. Brandasını çekelim.
Evet.
Çünkü bugün gece şiddetli bir yağmur olduğu söyleniyor. Her yerde de paylaşımlar yapılıyor. O yüzden önlemimizi alalım. Hava zaten kapattı iyice.
Evet.
Bir arkadaş vardı. <laughs> Bunu alacağım ama motor alırım diyen arkadaş. Bu video sana da gelsin. Bir dene bakalım motorla böyle bir işleri yapabiliyor musun? Bu da cevap niteliğinde bir video olmuş olsun. Bir gram ıslanmadık. Şu an 4 kişi biniyoruz. <clears throat> Dördümüz de ıslanmıyoruz. Üşümüyoruz. Sıkıntı yok.
Aynen öyle. Hem okul işlerini hallettik hem kargo işlerini hallettik.
Yani bazen düşünerek konuşmak lazım yani velhasıl. Evet. Evimize gelmiş bulunuyoruz. Kazasız belasız. Bol sularda, akan sularda bir sıkıntı başımıza gelmeden, aracımıza bir sorun oluşmadan evimize gelmiş bulunuyoruz. Şuradan da evimizi Evet. Evimize geldik arkadaşlar. Bugünlük turumuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayalım. İzlenmeler teşekkür ederiz. Çok oluyor ama abone sayısı buna oranla biraz düşük. <laughs> Abone olursanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.